Onun e, altın çikolatası çıkmış. Onu deniyoruz. Böyle işte üstünde karekod var. Cino yazıyor. Zaten buradan anladım. Üstünde Cino yazıyor. Ondan anladım Cino'nun olduğunu. Bir de aldığım yer mi yok A yüz bir. A yüz birde zaten yazıyordu bir şeyin üstünde. Şimdi açıyorum. Yok, ilk önce biraz bakalım. Burada nasıl olduğuna bakıyor. Hepsi aynı değil. Hepsi değişik. Mesela burada para var. Mesela burada iki lira coin yazıyor. Şimdi açalım bir. Sonra bakmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hepsi böyle. Birinin üstünde Cino coin yazıyor. Birinin üstünde iki dolar yazıyor. Birinin üstünde yirmi euro yazıyor. Birinin üstünde Cino coin yazıyor yine. Birinin üstünde coin yazıyor. Birinin üstünde de bir coin sanırım, anlamadım. Şimdi hepsinin arkasına bir bakalım. Arkasında belki değişik bir şey vardır. Şimdi hepsinin arkasına çevireyim. Bir keseyim şurayı. Hepsinin arkasını çevirdik. Birinde elli euro yazıyor. Birinde coin yazıyor. Birinde Cino coin yazıyor. Birinde elli euro yazıyor. Birinin üstünde bir coin yazıyor sanırım. Birinin üstünde de yine coin yazıyor. Yani hepsi böyle. Şurada da kartı var. Nerede o? Şurada bir tane kartı var. Böyle. Sütlüymüş, en sevdiğim. Şimdi tadına bakıyoruz. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, içi böyle biçimli bir tadına bakalım. Normal sütlü çikolata. Aynı normal altın çikolatalar gibi. Yani güzel. İsterseniz siz de alın. Bay bay.